202. Rızalarını kazanarak anne babanın duasını almalıdır. Zira anne babanın duasının alındığı evde huzur olur. Sorumuz şu: anne babanızın ya da kayınvalide ve kayınpederinizin hayır dua ettiği bir kimse misiniz? 203. Anne baba güdümünden kurtulup anne baba olmalıdır. Zira evlilik kendini ispat etmek için verilmiş bir fırsattır. Bundan dolayı kişi evlilikte kendi olmalıdır. Nasıl ki anne baba, anne babalarının işine karışmasını istemez, kişi de anne babasını işine karıştırmamalıdır. Eşiyle istişare ederek anne babasını devreye sokmalıdır. Sorumuz şu: anne baba ile eviniz arasındaki ilişkinin nasıl olması gerektiğini biliyor musunuz? Anne babanızın güdümünden kurtuldunuz mu? 204. Gerektiği zaman anne babanın desteğini almalı, onların desteğini almayı gurur mevzusu yapmamalıdır. Zira yeni evlenen kişi evlilik ile ilgili problemlerin çoğunu kendi başına çözemez. Anne babasından maddi ve manevi destek almalıdır. Sorumuz şu: zaruret durumunda anne babanızdan nasıl destek almanız gerektiğini biliyor musunuz? 205. Eşinin anne babasına da hürmet etmelidir. Zira kayınpeder ve kayınvalide baba anne hükmündedir. Anne baba duası alan kişinin evinde huzur olur. Aynı zamanda çocuk eğitimine faydası olacak tecrübeli kişilerin desteğini kazanmış olur. En önemlisi de anne babaya hürmet edin, öf bile demeyin emrini yerine getirdiği için Allah'ın sevgisini kazanır. Kişi hoşuna gitmese bile Allah'ın emri olduğu için kayınvalide ve kayınpederine hürmet etmekten geri durmamalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Anne babanız kafir ya da müşrik olsa bile onlarla görüşüp iyi davranın. Hürmette kusur etmeyin. Zira Allahu Teala sizinle din hususunda muharebe etmemiş ve sizi yurdunuzdan çıkarmamış olanlara iyilik etmekten ve adaletle davranmaktan men etmez. Şüphesiz ki Allah adil olanları sever. Sorumuz şu: kayınvalide ve kayınpederinize hürmet ediyor musunuz? Onlar sizden razı mı? Onlarla ilişkinizi bozacak tavırlarınızı tespit ettiniz mi? 206. Kayınvalide ya da kayınpederi değiştirmeye kalkmamalı, oldukları gibi kabullenmeli, onlar için değil Allah'ın rızasını kazanmak için göründüğün gibi ol ve öf bile deme prensibiyle onlara hürmet etmelidir.
Zira dinen eş, anne babasını bırakıp eşini tercih edemez. Unutmamak lazım ki haram olmayan bir konudan dolayı anne babaya itaatsizlik, münakaşa yapmak, kalplerini kırmak, muhtaç olan anne babaya bakmamak haramdır. Sorumuz şu: kayınvalide ya da kayınpederinizi değiştirmeye çalışıyor musunuz? Eşinizi anne babasıyla karşı karşıya getirecek durumlardan kaçınıyor musunuz? Ya onlar ya ben diyerek eşinizi zor durumda bırakıyor musunuz?